Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu serimizde 3-4-5 yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nı çözeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci test sayfa 6. Soru 1 ile başlayalım sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzda x eşittir eksi 4, y eşittir 5 olmak üzere işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu tarz sorularda x gördüğümüz yere eksi 4, y gördüğümüz yere 5 yazacağız. Eksi 4 artı 5, y yerine 5 yazdık, x yerine eksi 4 yazdık. Arkadaşlar eksi 4 ile artı 5'i toplarsak 1 yapacaktır. 5'ten eksi 4'ü çıkartırsak 9 yapacaktır. 1'in karesinden de 9'un karesini çıkarmamız gerekiyor. 1'in karesi 1, 9'un karesi 81. Çıkartırsak cevabımız eksi 80 yapacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuz. X yerine 4, Y yerine eksi 2 yazmamızı istiyor. Bir önceki soruya benzer bir soru. X gördüğümüz yere 4 yazdık. Y gördüğümüz yere eksi 2 yazdık. 4 artı eksi 2. 4'ten eksi 2'yi çıkarttık. Ve paydamıza da eksi 2'yi yazdık. 4 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 8. 4 ile eksi 2'yi toplarsak 2. 4'ten eksi 2'yi çıkartırsak sevgili arkadaşlar 6. Onu da eksi 2'ye böleceğiz. Eksi 8'i 2'ye böldüm eksi 4. 6'yı eksi 2'ye böldüm eksi 3. Eksi 4 ile eksi 3'ü toplarsak cevabımız eksi 7 yapacak. Cevabımız A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Üçüncü soru. A yerine 6, A artı B yerine 9, B eksi C yerine 5 yazmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar A'mız 6. Biz buradan B'yi nasıl bulacağız? A'ya 6 verirsek 6 ile neyi toplarsak 9 yapar diye düşünmeliyiz. B'miz 3 olmak zorundadır. Burada da B yerine 3 yazarsak arkadaşlar 3'ten neyi çıkartırsak 5 yapar? C'miz de eksi 2 olacaktır. Ve bunları alacağız arkadaşlar. Şurada yerine yazacağız. B yerine 3 yazdık. C yerine eksi 2 yazdık. A yerine 6 yazdık. 3 ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 6. Eksi 6'yı da 6'ya bölersek cevabımız eksi 1 çıkacak. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü soruda x'in 4 olduğunu, x çarpı y'nin de eksi 8 olduğunu veriyor. Sevgili arkadaşlar x'imiz 4 ise x çarpı y'nin eksi 8 olabilmesi için bizim y'ye eksi 2 vermemiz gerekiyor. O zaman x yerine 4, y yerine eksi 2 yazalım burada. 4 eksi eksi 2. 4 ile de eksi 2'yi toplayalım. Yukarısı 6 yapacak, aşağısı 2 yapacak. 6'yı 2'ye bölersek cevabımız 3 olacaktır sevgili arkadaşlar. Beşinci soruda x eşittir 2'nin küpü, y eşittir 8'in karesi diyor. Sevgili arkadaşlar bu tarz sorularda 2'nin küpü yerine 8 yazalım. 8'in karesi yerine de 64 yazalım. Şimdi y'yi x'e bölmemizi istiyor. Y yerine 64 yazdık, x yerine 8 yazdık. Y yerine gene 64 yazdık. X yerine 8 yazarsak 8'in karesi 64 yapacaktır. 64'ü 8'e böldük 8. 64'ü 64'e böldük 1. 8'e de 1'i toplarsak cevabımız 9 olacaktır sevgili arkadaşlar.
6. soruda A 1 bölü 2, B 6, C eksi 8'miş. Bunları alacağız. Direkt bize verilen ifadede yerine yazacağız. A'ya 1 bölü 2, B'ye 6 verdik. C yerine eksi 8 yazdık. A yerine 1 bölü 2 yazdık. B yerine 6 yazdık. C yerine de eksi 8 yazdık. Önce parantezin içerisindeki işlemi yapmalıyız. 6 ile 1 bölü 2'yi çarptık 3. Şu işlemi yaparsak şurası eksi 4, şurası artı 48 yapacaktır. Parantezin içerisindeki işlem 44 çıkacak. 3'ten de 44'ü çıkartırsak cevabımız eksi 41 olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, 7. soruya geçtik sevgili arkadaşlar. Şimdi 7. soruda x çarpı y çarpı z'nin 30, x çarpı y'nin eksi 10, x'in de 2 olduğunu vermiş. Sevgili arkadaşlar burada tersten başlayalım. Biz burada x yerine 2'yi yazarsak 2 ile neyin çarpımı eksi 10 eder? Eksi 5'in. O zaman y'miz eksi 5'tir. Burada da x çarpı y yerine şurada eksi 10 yazarsak eğer eksi 10 ile neyi çarparsak 30 eder? Eksi 3'ü. O zaman z'miz de eksi 3'tür. Bunları alacağız. Bize verilen ifadede gene yerine yazacağız. X'in karesi diyor. 2'nin karesini aldık. Eksi z'nin küpü diyor. Yani eksi 3'ün küpünü aldık. Eksi y diyor. Y yerine de eksi 5'i yazdık. 2'nin karesi 4. Eksi. Eksi 3'ün küpü eksi 27. Eksi eksi 5'ten dolayı artı 5'e dönüştü. Şurası da 4 artı 27 artı 5 oldu. Buradan da 4'ü, 27'yi ve 5'i toplarsak cevabımız 36 olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu soruyu da geçtik. 8. soruda aşağıdaki şemada birbirine bağlı iki kutu ile toplama ve çarpma işlemleri yapılarak alttaki kutulara sonucun yazılması ile oluşturulmuş işlem sistematiği yer almaktadır diyor. Yani burada arkadaşlar A ile 2'yi toplayıp B'nin olduğu yere, B ile 4'ü çarpıp bu kutuya yazmak zorundasınız. 4 ile C'yi toplayıp bu kutuya yazmak zorundasınız ve bu iki kutunun çarpımını da buraya yazmak zorundasınız. Bu soruda tersten başlayalım. Şimdi bu iki sayının çarpımı 48 etmeliymiş. Burası eksi 4 ise burası eksi 12 olmalı. Eksi 12 ile eksi 4'ün çarpımı 48 eder. Geriye doğru devam ediyorum. Şimdi 4 ile C'nin toplamı eksi 4 etmeli. O zaman C'miz eksi 8 olmalıdır. Buraya geçtim. B ile 4'ün çarpımı eksi 12 olacaksa B'miz eksi 3 olmalı. Buraya geldim. A ile 2'nin toplamı eksi 5 edecekse A'mız eksi 5 olmalıdır. İşte A'yı, B'yi, C'yi bulduk. A'mız eksi 5, B'miz eksi 3 ve C'miz de eksi 8'miş. Şimdi bunları bize verilen şu işlemde yerine yazmalıyız. A ile B'nin çarpımı diyor. Yani eksi 5 ile eksi 3'ü çarpacağız. Araya eksi koyup C'yi yazacağız. Yani eksi 8 yazacağız. A ile B'nin çarpımı 15 eder. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için 15 artı 8'den cevabımız 23'tür diyebiliriz arkadaşlar.
9. soruya geçtik. Daire ve kare sembollerinin her biri toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi temel 4 işlem sembollerinden birini temsil etmektedir. Yani biz daire yerine bu 4 temel işlemden birini yazmalıyız. Şimdi şu işleme bakarsak eğer arkadaşlar, bu işlemde 6 ile 3'e bir işlem yapacağız ve en son 8 ile bir işleme tabi tutup 10 bulacağız sonucu. Şimdi 8'e 2 eklersek 10 eder. O zaman buranın 2 çıkması için ben daire sembolünün olduğu yere bölme işlemini yapıyorum. 6'yı 3'e bölersek 2'dir. 2 ile 8'i toplarsak 10 eder. O zaman burası da toplama işlemi olmak zorunda. İsterseniz burada deneyelim. Kareye toplama, daireye de bölme işlemini yerleştirdim. 20 ile 10'u topladım 30. 30'u 5'e böldük. Cevap 6 etti. O zaman buraya toplama, buraya bölme işlemlerini koyarsam 12 ile 4'ü toplarsam 16 eder. 16'yı da 2'ye bölersem cevabımız 8'dir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. 10. soru. 2, 3, 5, 7, 9 kümesinin elemanlarının tamamı her biri farklı kutuya gelecek şekilde yerleştirildiğinde A işleminin sonucu ve B işleminin sonucu eşitleri sağlanıyor. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. A pozitif tam sayı diyor. A'nın pozitif tam sayı çıkabilmesi için payın paydaya tam bölünmesi gerekiyor. Kümenin elemanlarına bakarsak yukarıya 9 aşağıya 3 yazmalıyız. 9'u 3'e böldük. 3 çıktı. Çünkü bu şartı sağlayan, yani buranın tam sayı olmasını sağlayan başka ikilimiz yok. 9'u 3'e bölersek 3 çıktı. Sonucun pozitif tam sayı olması için benim buraya da 2 vermem gerekiyor. Çünkü 3'ten 2'yi çıkartırsam pozitif tam sayı olur. 9'u, 3'ü ve 2'yi kullandım. Elimde 5 ve 7 kaldı. O zaman buraya 5, buraya 7 yazarsak B'miz de 12'dir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bizden de zaten B'yi istiyor. 11. soru. Yandaki şemada daire içine toplama ve çarpma yazılırsa ne yapılacağını anlatıyor. Eğer ki dairenin içerisine toplama işlemi yazarsak C'yi bulmak için A ile B'yi toplayacakmışız. Eğer ki dairenin içerisine çarpma işlemini yazarsak C'yi bulmak için A ile B'yi çarpacakmışız. Şimdi sorumuza gelelim. Burada arkadaşlar tersten başlamalıyız. Adam buraya çarpma işlemi koymuş. O zaman onu bulmak için eksi 2 ile eksi 5'i çarpmalıyım. Yani şuraya eksi 2 yazmalıyız. Bir öncesine döndüm, bir geriye döndüm. Şuraya geldim. Eksi 2'yi bulmak için toplama işlemi yapacağım. Eksi 6 ile 4'ü toplarsam eksi 2 eder. Geriye geldim. 3 ile m'in çarpımı eksi 6 etmeliymiş. 3 çarpı m eksi 6. O zaman m yerine de eksi 2 yazmalıymışız diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir.
12. soru. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir cep telefonunun hesap makinesi uygulamasında sil butonuna her basışta sağdan sola doğru sıradaki rakam ya da 4 işlem sembolü siliniyor. Yani siz sil tuşuna bir kez basarsanız ya rakamı silermiş, eğer ikinci kez basarsanız 4 işlem sembolünü silermiş. Yani şuradaki bölme işlemini silermiş. Şekildeki işlemin sonucunun pozitif olmasını istiyoruz. Şimdi 10 eksi 2 çarpı 12. Şimdi 2 ile 12'yi çarparsak 24 eder. 10'dan 24 çıkarsa eksi 14 eder. Negatif bir sayıdır. O zaman benim şuraya kadar silmem gerekiyor. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da, şunu da ve şunu da silmem gerekiyor. Çünkü 10 eksi 2 8 edecek ve işlemin sonucu pozitif bir sayı olacaktır. O zaman benim 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa basmam gerekiyor. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.